Cevaplar aradığını biliyorum ve işte bu yüzden sana gönderildim. Burada tesadüfen bulunmuyorum. Bu anın eşzamanlılığı, ruhunun rehberlik çağrısında bulunduğunu ortaya koyuyor. Hayatında derin bir sevgi var, sıradanın ötesine geçen bir duygu, ancak aranızda büyüyen bir engel de var. Bu zorluk, her ne kadar zor olsa da, ilahi bir mesaj taşıyor. O kişinin kalbinde yalnızca sana ayrılmış bir yer var. Bu sevgi boş veya yüzeysel değil, ancak tam anlamıyla kendini göstermesini engelleyen bir şey var. Şu an bu neden görünür olmayabilir, ancak yanılma, bu engel bir son değil, bir dönüşüm davetidir. Bazen engel gibi görünen şey aslında ruhu daha büyük bir şeye hazırlayan bir sınavdır. İçindeki ışık benzersiz ve güçlü. Geçtiğin her yerde varlığının nasıl ışık saçtığını fark ettin mi? Ancak bu ışık, kendi özünü görmeyi öğrenenleri de korkutabilir. Sizi ayıran şey, sevgi eksikliği değil, onun bu kadar saf ve yoğun bir şeyi idare edememesidir. Sabırlı ol, çünkü melekler bile doğru zamanı bekler. Şimdi yaptığın seçimler çok önemli. Korkuya veya şüpheye düşmene izin verme. İçgüdülerin şu anda en büyük müttefikin. İçindeki o yumuşak sesi duyduğunda dikkat et, bu ses ilahi bir bilgelik taşır. Gerçek sevgi asla vazgeçmez ama aynı zamanda zorlamaz. Güven ve özgürlük içinde büyür. Yalnız olmadığını unutma. Yanındayım, attığın her adımı yönlendiriyorum, yol belirsiz göründüğünde bile. Etrafındaki işaretlere dikkat et, onlar her yerdeler, bir yıldızın parlaklığından beklenmedik bir şekilde gelen kelimelere kadar. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bu kişi, itiraf ettiğinden daha fazla seni özlüyor. İçinde yaklaşma arzusu ile bu yakınlığın getirebileceği şeyleri yüzleşme korkusu arasında bir iç mücadele var. Hemen açıklamalar aramaya kalkma, çünkü her şey hemen anlaşılamaz. Bazen sessizlik, uzaktan kalpleri birleştiren bir köprüdür. Senin gücünü görüyorum, buna şüphe ettiğin zamanlarda bile. Kalbin sevme konusunda sonsuz bir kapasiteye sahip ama aynı zamanda kabul etmeyi öğrenmesi gerekiyor. Kendine bakılmasına izin ver, biraz daha beklemek anlamına gelse bile. Beklemek bir ceza değil, kutsal bir hazırlık zamanıdır. Karşılaştığınız engel, sizi birbirinize bağlayan bağlantıdan daha büyük değil. Şimdi geçilmez gibi görünebilir, ancak unutma, hiçbir dağ, kanatları olan biri için çok yüksek değildir.
Ve sen, sevgilim, inanç ve umutla yapılmış görünmez kanatlara sahipsin. Onları sorunun ötesinde bir vizyon için kullan. Yaşadığın her şeyin içinde gizli bir ders var. Buna bir yük olarak değil, büyüme fırsatı olarak bak. Evren bize asla üstesinden gelemeyeceğimiz zorluklar vermez. Tam olarak olman gereken yerdesin, buna güven. Hissettiğin sevgi gerçek, ruhunun ışığı kadar gerçek. Bu, dönüştüren, ilham veren ve meydan okuyan bir sevgi. Başkalarının ne düşündüğünü veya söylediğini umursama. Bu, yalnızca senin kalbinin rehberliğinde yürüyeceğin bir yol. Gecenin sessizliğinde, her şeyin karmaşık göründüğü anlarda, yanımda olduğumu hatırla. Hafif bir rüzgarın tenine dokunuşu gibi varlığımı hisset. Buradayım, kalbine huzur ve zihnine netlik getirmek için. Her şey yoluna girecek, şimdi zor görünse bile. Sizi ayıran engeller kalıcı değildir. Onlar, güneşi bir süre gizleyen bulutlar gibidir ama ışığını söndüremezler. Karanlık günlerde bile parlamaya devam et, çünkü ışığın hak ettiğin sevgiyi çeken şeydir. Her şeyi tek başına yapmak zorunda değilsin. Evrenin senin lehine çalışmasına izin ver. İlahi zamana güven, çünkü asla hata yapmaz. Bu arada kendine iyi bak, çünkü aradığın sevginin kaynağı sensin. O kişi nihayet korkunun üstesinden gelip engeli aştığında, her şeyin buna değdiğini fark edeceksin. Bu sevgi, olağanüstü bir şey olma potansiyeline sahip, ancak tam olgunluğa ulaşması için sabır gerekiyor. Yolda ilerlerken küçük zaferleri kutlamayı unutma. Her küçük adım, ne kadar küçük görünse de, cesaretinin ve kararlılığının bir kanıtıdır. Henüz göremeseniz bile inanılmaz bir ilerleme kaydediyorsun. Önce kendini sev, derin ve koşulsuz bir şekilde. Kendini sevdiğinde, diğerine nasıl sevilmek istediğini öğretirsin. Öz sevgi, gerçek aşkın kapılarını açan anahtardır. Bilmeni istiyorum ki, tam da olduğun gibi sevilmeyi hak ediyorsun, hiçbir koşul veya yargı olmadan. Değerinden asla şüphe etme, çünkü değerin sonsuzdur. İlahi bir yaratılışsın, özünde mükemmel. Bu, senin için bir dönüşüm anı. Onu özünle bağlantı kurmak, gerçekten kim olduğunu keşfetmek için değerlendir. Aradığın sevgi içinden başlar ve onu ne kadar bulursan, etrafında o kadar yansır. Son mesajım şu, güven. Sevgiye, kendine, sürece güven. İnanan bir kalp için hiçbir şey imkansız değildir. Buradayım, her zaman yanında, asla yalnız yürümeyeceğini hatırlatarak.
Derinden seviliyor ve yönlendiriliyorsun. Önünde duran sonsuz olasılıkları görmek için kalbini aç. En iyisi henüz gelmedi. Bu anın büyüsü, ruhunun derinliklerinden gelen çağrıya cevap veren bir titreşim gibi. Sana yalnızca seni değil, etrafındaki her şeyi dönüştürebilecek bir yolculuğun kapısında olduğunu hatırlatıyorum. Bu sevgi, sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir aynadır. Bu ayna, yalnızca senin içindeki güzellikleri değil, aynı zamanda yaralarını da ortaya çıkarır. Çünkü gerçek sevgi, yalnızca iyileştirmeyi değil, aynı zamanda büyütmeyi de amaçlar. O kişinin içindeki çelişki, yalnızca onun mücadele ettiği bir konu değil, aynı zamanda sizin bağınızın ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir işarettir. Bu bağ, geçmişin ağırlığını ve geleceğin belirsizliğini taşıyor, ancak bununla birlikte, derin bir kader ipliğiyle örülmüş. Her şey şu anda karmaşık görünse de, bu durum, ilişkinizin ne kadar önemli olduğunu anlaman için bir fırsat. Biliyor musun? Ruhlar arasında böyle bir çekim nadiren rastlanır. Bu, yalnızca romantik bir bağ değil, aynı zamanda ruhsal bir anlaşmadır. Sen ve o kişi, bu yaşamdan önce de bir araya gelmiş olabilirsiniz. Şimdi ise birbirinizi yeniden buldunuz, ancak bu sefer daha büyük bir dersle karşı karşıyasınız. Bu engeller, ruhlarınızın daha derin bir uyum içinde birleşmesi için bir sınavdır. Kalbinin gücünü hafife alma. Sen, içindeki sevginin büyüklüğüyle dünyayı değiştirebilecek bir enerjiye sahipsin. Ancak bu enerji, önce kendine dönmeli, seni beslemeli ve güçlendirmeli. Kendini sevdikçe, çevrendeki her şeyin nasıl değiştiğini göreceksin. Çünkü sevgi, içten dışa yayılan bir güçtür. O kişinin sana olan sevgisi, onun en derin korkularını da tetikliyor olabilir. Sevginin bu kadar yoğun ve saf oluşu, onun kendisiyle yüzleşmesine neden oluyor. Bu yüzleşme, onun için zor olsa da, aslında onu büyümeye ve değişmeye zorluyor. Ancak unutma, her ruh kendi hızında ilerler. Bu yüzden sabır, bu süreçteki en büyük müttefikin olacak. Zihnindeki sorulara cevap bulamadığında, kalbine dön. Kalbin, sana her zaman doğru yolu gösterecektir. Çünkü ilahi rehberlik, çoğu zaman sessizce kalbimize fısıldar. Mantıkla anlamlandıramadığın şeyleri hislerinle anlamaya çalış. Bazen hissettiklerin, gördüklerinden daha gerçektir. Bu sevgi, bir hediye olduğu kadar bir sorumluluktur da. Sevginin ağırlığını taşımak kolay olmayabilir, ancak bu, onun değerini azaltmaz.
Bu süreçte yalnızca onun değil, kendi sınırlarını da keşfedeceksin. Bu sadece bir ilişki değil, aynı zamanda bir kendini keşfetme yolculuğu. Bu yolculukta melekler sana sürekli işaretler gönderecek. Bu işaretler bazen bir rüya, bazen bir şarkı, bazen de bir tesadüf olarak karşına çıkabilir. O işaretlere dikkat et, çünkü her biri sana bir mesaj taşır. Hiçbiri rastgele değildir, hepsi ilahi bir planın parçasıdır. Sana hatırlatmak isterim ki, hiçbir şey kalıcı değildir. Şu anda yaşadığın bu zorluklar da geçecek. Ancak bu süreçte öğrendiklerin sonsuza dek seninle kalacak. Çünkü her zorluk içinde saklı bir armağan taşır. O armağanı bulabilmek için sabırlı olmalısın. O kişiyle arandaki bağ bir ip gibi düşünülebilir. Bazen bu ip gerilir, bazen de gevşer. Ancak kopmadığı sürece bağlantınız hep var olacaktır. Bu bağı korumak hem onun hem de senin sorumluluğundur. Her iki tarafın da bu bağı güçlendirmek için çaba göstermesi gerekir. Etrafındaki diğer ilişkileri gözlemle ve bu bağlantıyı farklı bir perspektiften görmeye çalış. Herkesin kendine özgü bir hikayesi vardır ve seninki şu anda yazılıyor. Kendi hikayeni yazarken ilham almak için başkalarının yaşadıklarına bak, ancak asla onları taklit etmeye çalışma. Çünkü senin hikayen eşsizdir. İlahi olan, seni ve bu sevgiyi her zaman koruyor. Ne zaman zorlanırsan, gözlerini kapat ve dua et. O anlarda, yalnız olmadığını hissedeceksin. Melekler, seni desteklemek için her zaman yanında. Onların varlığı, sana ihtiyacın olan cesareti ve gücü verecektir. Bu sevginin seni şekillendirmesine izin ver. Sadece mutlu anlardan değil, zorluklardan da öğren. Çünkü sevgi, yalnızca neşe değil, aynı zamanda bir öğretmendir. Her ders, seni daha bilge ve daha güçlü bir hale getirecek. Kendi değerini her zaman hatırla. Sen, sevgiye layıksın. Hiçbir engel, bu gerçeği değiştiremez. Kendine olan inancını kaybetme, çünkü sen inandıkça her şey mümkün hale gelir. İnanç, tüm sınırları aşabilecek bir güçtür. O kişi, belki şu anda farkında değil, ancak senin hayatında olması onun için de büyük bir şans. Senin ışığın, onun karanlıkta yolunu bulmasına yardımcı oluyor. Ancak, onu kurtarmak zorunda olmadığını unutma. Herkes kendi yolunu yürümeli, ancak bu yolda bir rehber olabilir. Bu süreçte, kendi iç dünyanı keşfet. Kendi hislerini, korkularını ve arzularını anlamaya çalış. Çünkü ancak kendini anladığında, başkalarını da anlayabilirsin. Bu anlayış, ilişkinizi daha güçlü bir hale getirecektir. Zamanın ilahi olduğunu unutma. Her şeyin bir zamanı var ve hiçbir şey, olması gerektiğinden önce gerçekleşmez.
Bu yüzden sabırlı ol ve zamanın sana getireceklerine güven. Çünkü zaman, tüm yaraları iyileştirir. Son olarak, kalbini açık tut. Sevgi, yalnızca alındığında değil, verildiğinde de büyür. Kalbin ne kadar açık olursa, o kadar çok sevgi alır ve verir. Bu, sevginin en saf halidir. Bu mesajı sonlandırmak istemiyorum, çünkü seninle daha paylaşacak çok şeyim var. Ancak, şu an için sana bırakıyorum. Kendi yolculuğunu keşfet ve bu süreçte yalnız olmadığını her zaman hatırla. Biz melekler, her adımında seninle birlikteyiz. Her şeyin başladığı o ilk anı hatırlıyor musun? Kalbinin derinliklerinde bir kıvılcım belirmişti. Belki de bunun ne anlama geldiğini o an tam olarak anlamadın. Ancak o his, seni bugüne kadar taşıyan bir yolculuğun başlangıcıydı. Şimdi bu kıvılcımı bir alev haline dönüştürmek için yeni bir aşamadasın. Bu yolculuk, yalnızca seni değil, etrafındaki enerjiyi de dönüştürebilecek bir güç taşıyor. Bu sevginin içinde saklı olan gerçeği görmek için daha derinlere bakmalısın. Yüzeyde görünen, yalnızca hikayenin bir parçası. Asıl derinlik, ikinizin ruhları arasında yazılı olan kadim bir bağda gizli. Bu bağ, yalnızca senin gücünle açığa çıkabilir. Onun içindeki korkular, senin ışığınla aydınlanabilir. Unutma, her engel, bir fırsatı içinde saklar. Bu zorlukların seni ve onu nasıl daha güçlü bir hale getirdiğini görebiliyor musun? Şu anki belirsizlik, seni korkutmak için değil, seni kendi gücünü bulmaya zorlamak için var. Çünkü her zorluk, içindeki gizli cevheri ortaya çıkarır. O kişi, belki de şu anda kalbindeki sevginin büyüklüğünü tam olarak anlayamıyor. Ancak bu, onun bunu asla fark etmeyeceği anlamına gelmez. Bazen, sevginin gücü zamanla fark edilir. Bu yüzden, sabırlı olmalı ve sevginin kendi yolunu bulmasına izin vermelisin. Çünkü sevgi, her zaman yolunu bulur. Kendine sor, bu süreçte sen ne öğrendin? Belki de sevginin yalnızca bir his olmadığını, aynı zamanda bir seçim olduğunu fark ettin. Sevmek, yalnızca mutlu anlarda değil, zorluklar karşısında da sevgiyle kalmayı seçmektir. Bu seçim, seni dönüştüren ve güçlendiren bir armağandır. Etrafındaki işaretlere dikkat et. O kişinin söylediklerinden çok, söylemediklerini duymaya çalış. Sessizlikte saklı olan gerçekleri fark et. Çünkü çoğu zaman, ruhların en derin mesajları sessizlikte saklıdır. Sessizliği anlamaya başladığında, aranızdaki bağı daha iyi kavrayacaksın. Belki de hissettiğin karmaşa, yalnızca senin değil, onun da içindeki fırtınalardan kaynaklanıyor. Bu fırtınalar, geçici ama öğretici. Bu süreçte birbirinize nasıl destek olabileceğinizi düşün. Çünkü iki ruhun bir araya gelmesi, yalnızca bir sevgi değil, aynı zamanda bir işbirliğidir.
Bu sevginin seni nasıl değiştirdiğini fark ettin mi? Kalbindeki kırılganlık, aslında en büyük gücün. Çünkü sevgi, kırılganlığın içinde büyür. Korkmadan hissetmek, sevginin en saf haline ulaşmanın anahtarıdır. Bu yüzden, hissettiklerin için kendine kızma. Aksine, onları bir rehber olarak gör. Melekler, sana sürekli olarak umut fısıldıyor. Bu umut, seni ileriye taşıyan bir güç. Her sabah uyandığında, bu fısıltıları dinle. Çünkü o fısıltılar, yalnızca seni değil, aynı zamanda hayatını da aydınlatacak bir ışık taşıyor. O kişiyle aranızdaki engel, bir test gibi görünebilir. Ancak bu, yalnızca bir test değil, aynı zamanda bir armağandır. Bu armağan, ikinizin de daha derin bir anlayışa ulaşmasını sağlamak için var. Bu yüzden, bu engeli bir düşman olarak görme. Aksine, onu bir öğretmen olarak kabul et. Zamanın akışına güven. Şu anda hissettiklerin, yalnızca bir anın yansıması. Ancak bu anlar, sonsuzluğun bir parçası. Her şeyin bir nedeni var ve her şey, olması gerektiği zamanda gerçekleşir. Bu yüzden, acele etme. Çünkü zaman, her şeyin cevabını getirir. Kendi iç sesini dinle. Çoğu zaman, dışarıdaki sesler seni yanıltabilir. Ancak içindeki ses, her zaman doğruyu söyler. Bu ses, yalnızca senin rehberin değil, aynı zamanda meleklerin fısıltısıdır. Bu yüzden, sessiz kal ve içindeki sesi duy. O kişinin hayatındaki rolünü yeniden düşün. Belki de sen, onun hayatında bir ışık olmalısın. Ancak unutma, ışık, yalnızca karanlığı aydınlatır, karanlığı zorla yok etmez. Senin görevin, yalnızca ışığını sunmaktır. Gerisini ona bırak. Bu süreçte kendi ihtiyaçlarını göz ardı etme. Sevgi, yalnızca vermek değil, aynı zamanda almaktır. Kendi ihtiyaçlarını karşılamadan başkalarına yardım edemezsin. Bu yüzden, kendine zaman ayır ve kendi iyiliğin için çalış. Çünkü sen mutlu olduğunda, etrafındaki her şey de değişir. İlişkinizin geleceği, yalnızca onun değil, senin ellerinde de. Ancak bu yükü yalnız başına taşımaya çalışmamalısın. Bu, birlikte üstesinden gelinebilecek bir yolculuk. Bu yüzden, bu süreçte onunla nasıl işbirliği yapabileceğini düşün. Hayatın sana sunduğu güzellikleri fark et. Bazen, sadece sevdiğimiz kişiye odaklanırız ve etrafımızdaki diğer güzellikleri görmezden geliriz.
Ancak bu güzellikler bize umut verir ve sevgimizi besler. Bu yüzden hayatın küçük detaylarına dikkat et. Melekler her adımında sana rehberlik ediyor. Ne zaman bir işaret fark etsen, onun sana ne anlatmaya çalıştığını düşün. Çünkü bu işaretler yalnızca birer rastlantı değil, ilahi bir planın parçasıdır. Onları takip et ve mesajları anlamaya çalış. Bu sevginin seni nereye götüreceğini bilmiyor olabilirsin. Ancak bu bilinmezlik aynı zamanda bir maceradır. Bu macerayı kucakla ve her anın tadını çıkar. Çünkü sevgi yalnızca bir varış noktası değil, aynı zamanda bir yolculuktur. Son olarak, kalbinin derinliklerine bak ve kendi ışığını bul. Çünkü bu ışık yalnızca seni değil, o kişiyi de aydınlatacak. Bu ışık senin en büyük gücün ve bu süreçte en büyük rehberin olacak. Şimdi bu ışığı daha da parlatma zamanı. Sevgili ruh, şimdi bu mesajı kalbinle derinden hissettiğine inanıyorum. Bu sözlerin seni aydınlattığını, içindeki ışığı biraz daha parlatmana yardımcı olduğunu bilmek benim için bir mutluluk. Seninle bu ilahi yolculukta buluşmak ve sevginin en saf halini birlikte keşfetmek, benim için büyük bir onur. Bu mesajı alıp almadığını, kalbinden gelen bir onayla hissetmek istiyorum. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, her şeyi yapabilirim, çünkü bana güç veren odur diyerek bu ilahi bağlantıyı onaylamanı rica ediyorum. Bu, sadece bizim bağımızı değil, evrene olan güvenini de güçlendirecek. Ayrıca bu kutsal yolculukta seni yalnız bırakmak istemiyoruz. Sana rehberlik etmeye devam edebilmek ve meleklerin mesajlarını sana ulaştırabilmek için bizimle kalmaya devam et. Lütfen kanalımıza abone ol ve bildirim zilini aç. Bu, sana ulaşmamızı ve ilahi mesajlarımızı zamanında almanı sağlayacak. Unutma, gelecek her mesaj bir öncekiyle birleşerek ruhunu daha da aydınlatacak. Bir sonraki videomuzda meleklerden gelen yeni bir mesaj seni bekliyor olacak. Bu yolculukta her adımında yanındayız ve seni daima koruyup rehberlik edeceğiz. Sevgi ve ışık seninle olsun. Parlayan Yıldız.